Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Brawl Stars oyunu oynayacağız. Hediye kapmaca oyunu gitmiş nedense. İnşallah bir sürü sandıkları olan bir oyundur. Hadi başlayalım. Size zaten anlatmıştım. Artık biliyor olmalısınız.
Out of my way, jabroni!
Bunu oynayalım. Ama yine bu gitti. İkisini yedim. Şu an güzel gidiyor. Ama orada da o. Ben niye ortaya girdim? Öleceğim. Hadi canlan. Ha, tamam. Ya niye ölüyorum ya? Şimdi anladım hangi harita olduğunu. Ben
Bottoms up.
şimdi oynayalım. Barley'le oynayacağım. İnşallah bu sefer birinci olayım.
Ready for another?
Tamam. Ben şimdilik ortaya gitmeyeceğim. Ne zaman ortaya gittiğimde ölüyorum zaten. Burada da aksesuar var. Canım gittiğinde beş yüz beş yüz canım artıyor. Şu an can seyirine ihtiyacım yok. Ben genelde boş şeyler için <laughs> kullanıyorum onları. Şu an güzel gidiyor. Aha, iki tane kişi kaldı. Aha, aha canım gidiyor. İşte beş yüz beş yüz artıyor. Sonraki inşallah birinci olduğumuzda kullanacağım. Da ama gidiyor da ölmüyor bu da. Zehir bulutları da yaklattı. Geç kaldım. Öldüm. Ama çok mutluyum. İkinci oldum. Tek hesaplaşmada görevler var. O görevlere nasıl gidiyoruz onu anlatayım.
Another round.
Burada şeyler var. Aha. Ödüller işte, eğer bir sürü rozet kazandığımda yirmi tane elmas alacağım. Burada son tek hesaplaşmayla üç tane kazandığımızda yüz rozet veriyor. Ben yine Barley'le oynayayım. İnşallah bu sefer birinci oluyoruz. Aha.
Another round.
İlk önce ben... Ama niye buraya geldin? Yuh. Böyle oldu. Çok üzgünüm.
Ready for another?
Ya neyse.
Ben güvenlik merkezini oynayayım. Çok güzel bir oyun ya. Biliyor musun hani oradaki savaşçı var ya Edgar. O dükkanı ücretsiz. Onu aldınız. Ben o aslında ona kostüm diye sandım meğerse e, savaşçıymış. Bunun kötü yanı var. Çok yavaş gidiyor. Aha benden bir tane daha. O sen beni öldürmez değil mi ya? <clears throat> Ama bu arada eğer benim ismim Bahattin, yani Tevfik sandı. Ben babamın adını girdim. Bahattin adını gördüğünüzde beni bulabilirsiniz. Da anam emzden kaçayım. Zaten onun süper gücünden girdiğimiz iki yüz iki yüz canımızı azaltıyor. Bir de yavaş gidiyor. Bunun süper gücü gücümüzü arttırıyor. Ben çalılara saklanayım. Ya da saklanayım ya. Seni şimdilik öldüreyim hemen, yoksa bana bomba atacaksın. Anam anam anam. Maalesef elveda. Öldü. Birinci olacağıma hiç emin değilim. Ama ikinciyim, yine de çok mutluyum. Aha son bir maç kazandım da yüz tane rozet alacağım.
Player one, get ready.
Ben Yico'yu alacağım. Yico'nun süper gücünü biliyor olması. Zaten Yico'nun süper gücü çok iyi. Bundan sonra tek hesaplaşma oynamak istemiyorum. Başka bir tane oynayacağım. O da çok güzel. Bunun iyi yanı duvarlara çarptığında başka yöne gitmesi. Ee, Barley'in kötü yanı hemen canı gidiyor. Da öldüm. Ya niye öldüm ama ya? Hadi ben size dediğim gibi bir tane şey ödül avı oynayalım çünkü çok güzel. Hangi karakteri alsam? Burada işte sekiz bit çok iyi gidiyor.
Hani o buradaki yeşil mavi seyler ısınlanma seyleyi. Elimiz niye kızdım? Sorunu çözelim mi? Hani bunun amacı yıldızlar var ya. Şu an iki tane kırmızı takımda iki tane yıldız var. Onu öldürdüğümüzde kırmızı takımdaki iki yıldız hala var ama bizim yıldızlarımız da artıyor. Ha, biz kötü ilerledik şimdi. Hayır. Ama çok zor bunlar da. Ben de kızgın. Ben de bunu tercih. Çocuklar çok kötü ilerliyor. Sen de hep artık kızma ama ya. Bana... Aman! Süper gücümü artık kullanayım artık ya.
Game not over.
Aman. Ya biz daha yedi miyiz? Ana! Sana bir tanesini yedim. Öldürdüm ama onlar da beni öldürdü. Buna gücümüz artıyor da. Ya ölüyorum. Kırmızı takımınki otuz üç, bizimki on dört. Ama merak etmeyin, bundan sonra bir tane daha oynayacağım. Oynadıktan sonra kapatayız. Kaybettik ya. Ya kaybettik. Bir şey olmaz da oradaki Elita beni çok zorladı. Hangi savaşçı gelsin? Hadi bunu aldım. Bunun da aksesuarını iki tane var. İkisini de aldım. Bir tanesi e, hani vuruyor ta uzaktan vurabiliyor. Diğer ikisi de direkt geri atıyor. Bazen böyle dolmalar da yaşanabilir. İşte bu onun aksesuarı da. Ya. Hep böyle oluyor.
Hmm. Çok mutsuzum. Boş yere kullandım. Öl öl öl. Zaten bu oyunda çok zor. Niye bana vuruyorsun? Ben senin takımından değil miyim? Kafası kayık insanın ya. Niyeyse benim hiç kafam kayışmadı. Yok bundan sonra oynamayacağım ben. Ya niye ya? Anam seni kullandı, çok iyiydi. Ah hadi birisi de ölsün ama ya. Üzgün suyatı koydum. Çünkü gerçekten de üzgünüm. Hem de çok üzgünüm. Sen öl artık ama ya. Ümit kesilmez. İnşallah kesilmez. Bir de olmadı ya. Ya yine kaybettik. Ben burada bekleyeyim de. Çocuklar üzüldüm ya. Hadi son birazcık da bunu son kez ondan da oynayalım, ondan sonra kapatayız. Hmm. Bunu oynamak istiyorum. Kazanacağız. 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 İnşallah da kazanıyız ama. Tamam iyi. Ben ilk önce Pibe'yi alıyorum. Pibe'nin zaten canı çok az. Benim de canım az. Ölmüyor. Anam. Hayır bana doğru gelme. Ya bari bunu da kazansam. İnanamıyorum. Şanssızım bugün de. Ama çok güzeldi. İnşallah beğenirsiniz. Virüsü beğeni alsın videom. Kanalımda abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.